Vincent Van Gogh. Bazı insanlar sana sorunlu dahi diyor. Bazıları ise beni gelmiş geçmiş en iyi Hollandalı ressam olarak değerlendiriyor. Günümüzde eserlerim ünlü ve popüler olmasına rağmen kendi zamanımda pek tanınmıyordum. Ben Vincent Van Gogh. Size kısa ama renkli hayatımdan bahsetmek istiyorum. otuz Mart bin sekiz yüz elli üçte Groot Zundert, Hollanda'da doğdum. Babamın ismi Theodorus Van Gogh ve annemin ismi Anna Cornelia Carbentus'tur. Babam bir papaz, annem ise bir sanatçıydı. Altı çocuğun en büyüğü bendim. Üç küçük kız kardeşimin isimleri Anna, Elizabeth ve Willem-, Wilhelmina idi. İki küçük erkek kardeşlerimin isimleri ise Theodorus ve Cornelius'tu. Küçükken yaşadığımız yerdeki köy okuluna kaydolmuştum. Sonrasında bin sekiz yüz altmış dört yılında Zevenbergen'da yatılı okula gönderildim ve orada çok yalnız, yalnızdım. Çaresizce eve gelmek istiyordum ama aksine Tilburg'deki yeni bir okula gönderildim. bin sekiz yüz altmış dokuz yılında on beş yaşındayken ailemin finansal durumunun kötü olması yüzünden okulu bırakmam ve çalışmaya başlamam gerekti. Sent amca <clears throat> olarak andığımız Vincent amcam Lahey'deki Goupil and Cie isimli bir sanat galerisinin ortağıydı. Bu sayede firmada bana bir iş ayarladı. bin sekiz yüz yetmiş üç yılının Haziran ayında Londra'da bulunan Goupil Galerisi'ne transfer edildim. Burada bulunduğum sürede İngiliz kültürüne aşık oldum ve boş zamanlarımı sanat galerileri gezerek Charles Dickens ve George Eliot'un eserlerini okuyarak geçirdim. bin sekiz yüz yetmiş dört yılında geçici de olsa kendi isteklerimin dışında Paris'te bulunan Goupil'e transfer oldum. Orada mutlu değildim ve yılın sonunda Londra'ya geri döneceğim için çok minnettardım. Ertesi yıl kalıcı olacak şekilde Paris'te bulunan ofise transfer edildim. Edildiğimde tamamen acınası bir haldeydim. İşime odaklanmakta zorluklar yaşıyordum ve bunun yerine İncil'i incelemeye başladım. İşime karşı isteksiz tavırlarım işverenlerimi kızdırdı ve sonuç olarak bin sekiz yüz yetmiş altı yılında kovuldum. O dönemde hayatta bir anlam arayışı içine girdim ve dini bir çaba isteyen bir meslek bulmaya karar verdim.
Din üzerine bir süre çalıştıktan sonra bin sekiz yüz yetmiş sekiz yılında Belçika'nın güneyinde fazlasıyla yoksul bir kömür madenciliği topluluğu olan Borinage, Borinage taşındım. Ben ve diğer madenciler için koşullar berbattı. Hastalara vaaz verip onlara hizmet ettim ve ayrıca madencilerin ailelerine resimler çizdim. Bana kömür madenlerinin İsa'sı demeye başladılar. Maalesef zamanla yaşam tarzımın işkenceye dönüşmeye başladığını hisseden din büyüklerinin ilgisini çektim. Büyük üzüntüme rağmen Borinaige'deki görevime son verildi. Bu durumdan sonra dine bağlılığım zamanla azalmaya başladı. bin sekiz yüz seksen yılının sonunda Brüksel'de bir sanatçı olarak hayatıma yeniden başlama kararı aldım. Resmi bir sanat eğitimim olmamasına rağmen anatomik ve perspektif çizimler üzerinde çalışmaya başladım ve çizim defterlerimde sık sık pratik yaptım. bin sekiz yüz seksen bir yılının Nisan ayında finansal durumum beni ailemin yanına Etten'a geri dönmek zorunda bıraktı. Benim için çok zor bir dönemdi ve sürekli annem babamla tartışıyordum. Aynı yıl içerisinde sık sık ressam kuzenim Anton Mauve'den tavsiye almak için Lahey'e uğradım. Şükürler olsun ki bendeki potansiyeli görmüş ve yağlı boya kullanmam konusunda beni cesaretlendirmişti. bin sekiz yüz seksen iki yılında kalıcı olarak Lahey'e yerleşme kararı aldım. Kuzenimin yönlendirmesi sayesinde kendi tarzımı aramaya başladım ve küçük siparişler bile aldım. Mauve ile tanıştık, tartıştıktan sonra bin sekiz yüz seksen dört yılında ailemin Noen'deki yeni evine taşınmak zorunda kaldım. Neyse ki Theo ile bir aylık kiram karşılığında ona çizimlerimi göndereceğim bir anlaşmaya vardık. Sonrasında ise o çizimleri kar elde edecek şekilde satmaya çalışacaktı. Bu bana Bu bana içinde çalışacağım ve yaşayacağım bir stüdyoya sahip olma şansı verdi. bin sekiz yüz seksen beş yılında o stüdyoda ilk şaheserim olarak görülen Patates Yiyenler isimli yağlı boya tablomun üzerinde çalışmaya başladım. Theo Paris'te yaşıyordu ve benim karanlık çizim anlayışımın Fransız başkentinde hoş karşılanmayacağını düşündü. O dönemde oradaki popüler akım empresyonizmdi. Yine de bin sekiz yüz seksen altı yılının Mart ayında Paris'e taşınmaya karar verdim ve davetsiz bir şekilde Theo'nun evinin kapısına gittim. Kardeşim beni küçük apartman dairesine davet etti.
Paris'teyken empresyonist sanatın renk ve ışığından esinlendim ve onun etkisi altında çizim tarzım fazlasıyla değişti. bin sekiz yüz seksen iki yazında Hasır Şapkalı Otoportre de dahil olmak üzere birçok otoportre çal-, çizimi yaptım. Theo'nun galericilik mesleği sayesinde Monet, Degas, Renoir, Renoir gibi birçok empresyonist sanatçı ile tanışma fırsatım oldu. bin sekiz yüz seksen yedi yılında Theo ve ben Paris'e yeni gelmiş bir sanatçı olan Paul Gauguin ile arkadaş olduk. Ayrıca Gauguin, Toulouse-Lautrec ve Bernard gibi yükselen yıldızlarla birlikte eserlerimi tanıttığım bir sergi organize ettim. Sergi başarılı oldu ve iyi eleştiriler aldı. bin sekiz yüz seksen sekiz yılının Şubat ayında fazlasıyla yorgundum ve gerek fiziksel gerek zihinsel anlamda kendimi iyi hissetmiyordum. Sanata ve sanatçı topluluğuna adanmış bir okul açma niyetiyle Fransa'nın güneyindeki Arles'e giden bir trene bindim. Sarı eve yerleştim ve paramı yiyeceğe değil sanatıma harcadım. Aynı yıl ünlü eserlerim olan Ayçiçekleri, Ren Nehri'nde Yıldızlı Bir Gece ve Arles'teki Yatak Odası gibi tablolarımı çizdim. Gauguin'in bana katılması için yanıma davet ettim ve en sonunda geldiğinde ikimiz için de çok verimli bir dönem oldu. Ancak ateşli tartışmalar yaşadık. Bir gece Gauguin'le aramızda hararetli bir tartışma yaşandı. Bunun için kendimi çok kötü hissettim ve kendi kulağımın bir kısmını kestim. Açık bir şekilde belliydi ki zihinsel sağlığım yerinde değildi. Bu yüzden bir süre hastanede kaldım. Önümüzdeki aylarda gündüzleri Sarı Ev'de resim yapıp akşamları hastaneye dönüyordum. bin sekiz yüz seksen dokuz yılında sağlığım hala kötüyken Saint-Rémy-Provence'deki Saint-Paul de Mulhouse hastanesine taşınma kararı aldım. O sırada yeniden otoportrelere odaklanmaya başladım ve en ünlü ve en aydınlatıcı çizimlerimden olan Otoportre ve Sakalsız Otoportre gibi çizimleri ortaya çıkardım. bin sekiz yüz doksan yılında hastaneden ayrılıp Paris'in otuz iki kilometre kuzeyindeki Auvers'e taşındım. Doktorum Paul Gachet'ın kontrolü altında olmama rağmen zihinsel sağlığımın hızla çökmesi sonucunda bin sekiz yüz doksan yılının Temmuz ayında intihar ettim. Kardeşim Theo benim ölümümden sadece aylar sonra öldü ve ikimizi Auvers-sur-Oise'de yan yana gömdüler.
bin dokuz yüz birde ölümümden sonra Paris'te yapılan bir sergide yetmişten fazla çizimim sergilendi ve bir anda ünlü hale geldim. Babam bin sekiz yüz seksen beş yılında vefat etmişti. Ancak fakat annem ilk kez bir sanatçı ve dahi olarak anıldığım dönemde hala hayattaydı. Van Gogh Müzesi bin dokuz yüz yetmiş üç yılında Amsterdam'da açıldı. iki yüzden fazla tablom, beş yüz çizimim ve yedi yüz elli yazılı dokümanım müzede sergilendi. Sanat büyük bir neşe kaynağı olabilir. Düştüğünüzde ayağa kalkmanıza yardımcı olabilir. Üzgün hissettiğinizde hayatınıza mutluluk getirebilir.
Günümüzde tablolarım dünyadaki en ünlü eserler arasında ama bu durum her zaman böyle değildi. Yeteneğim bilinmediği zamanlarda bile ben asla vazgeçmedim. Asıl önemli olan şey kendine inanmak, güvenmek ve her zaman sevdiğin şeyi yapmaktır. Hayır.